Anne uyan bak ben geldim, toprağına çiçek serdim, ellerimle suyum serptim, yine sönmedi yangınım, yine sönmedi yangınım. Annem seni çok özledim, yokluğunda tökezledim. Belki çıkar da gelirsin, hep yollarını gözledim, hep yollarını gözledim. Annem geldim evindeyim, sensiz bu dünya neyleyim. Sesini özledim annem, sesini özledim annem. Aylar geçti annem ama acın geçmedi içimde. Öyle bir boşluktayım ki kokunu özledim annem, kokunu özledim annem. Bak ben geldim evladımla, bıraktın beni ardında. Ciğerim sanki yangında, sönmüyor ki anneciğim, sönmüyor ki anneciğim. Benim canım sağ oldukça bütün hayrım senin için. Ağlıyorum için için, silen yok ki anneciğim, silen yok ki anneciğim.